Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi. Lezzeti katlayın. Çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın. Kanalına abone olmayı da unutmayın. Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi. Lezzeti katlayın. Çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın. Kanalına abone olmayı da unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, Şef Esra'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Hindistan mutfağından tıpkı bizim un helvasına benzeyen bir tarif vereceğim. Kada Prasad, Atta ke helva da diyorlar. Yani Hindistan'da tapınaklarda, mabetlerde oraya ibadet eden, gelen insanlara verdikleri bir e, tatlı diyebilirim size, helva diyebilirim. Ben bugün şekerle değil, böyle şeker kamışından yapılan jaggery ile yapacağım. Siz dilerseniz onun yerine şeker de kullanabilirsiniz. Malzemelerimizi sayıyorum. Burada böyle doğranmış bir avuç kadar bademimiz var. Bunun yerine kaju, fındık, ceviz de olabilir. iki yemek kaşığı tereyağımız var. Bu helva biraz yağlı oluyor. Böyle birkaç parça jaggery'miz var. Siz jaggery bulamazsanız eğer bir su bardağı şekerle de yapabilirsiniz. Bir su bardağı unumuz var. Bir buçuk su bardağı da suyumuz var. Hadi Kada Prasad'ı yapmaya başlayalım. Öncelikle yanımıza bir tava alıyoruz. Unumuzu kavurmak için bir de tencere alıyoruz. Ben jaggery'leri böyle tencereye aktarıyorum. O kadar güzel tadı var ki doğal şeker. Ben de bu yüzden jaggery ile yapmak istedim. Suyumuzu da ekliyoruz. Jaggery içerisinde eriyene kadar karıştıracağız ve erimesini bekleyeceğiz. Kaynayıp eridikten sonra onun altını kapatacağız. Bir taraftan tavamıza yağımızı alıyoruz. Yağımız biraz eridikten sonra unumuzu ekleyeceğiz. Aynen bizim un helvası yaptığımız gibi yapıyoruz. Sadece içerisine jaggery ve ben fındık ekleyeceğim. Genelde Hindistan'da bu şekilde yapıyorlar. Bu tatlıyı yerken şey diyorlar, hani yerken elimize alınca yağların kollarımızdan akması gerek diyorlar. Ben yine biraz yağ azalttım. iki yemek kaşığı kullandım. Onlar daha fazla kullanıyorlar. Şöyle size göstereyim. Jaggery'miz içerisinde erimeye başladı. Rengi de böyle koyu koyu. Ben içerisinde bunu iyice eriteceğim. Altını kapatacağım.
Dediğim gibi siz jaggery bulamazsanız bir su bardağı şekerle de yapabilirsiniz. Jaggery'miz içerisinde erirken şöyle bir su bardağı unumuzu, tereyağımızı ekliyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Bildiğimiz un helvası tekniğinde unumuz yanmayacak. İyice rengi değişene kadar, kokusu çıkana kadar kavuracağız. Şöyle göstereyim. Jaggery'miz tamamıyla eridi. Bakın rengi böyle koyu bir şekilde. Şimdi bunun altını kapatıyoruz ve unumuzu kavurmaya devam ediyoruz. Un kavurma işleminde size bir dakika söyleyemeyeceğim. Hani şu kadar dakika kaynatın, bu kadar dakika diye. Siz onu kontrol edeceksiniz yakmadan. Rengine bakacaksınız. Kokusu çıkınca tamamdır. Ocağın altını da iyice kısıyoruz ki unumuz yanmasın. Küçük ocakta, küçük gözde altını iyice kısık ateşe getirdim ve kavurmaya devam ediyorum. Kokusu çıkmaya biraz başladı. Bir iki dakika daha kadar kavursam bence yeterli olacaktır. Rengini de kontrol edelim. Bakın helvamızın rengi değişti. Çok da güzel kokusu çıktı. Hafif kahverengi olunca şerbetimizi üzerine dökeceğiz. Şimdi ocağımızın altını biraz açtık. Hafif açıyoruz ve şerbetimizi veriyoruz. Topaklanmasın diye de iyice pişiriyoruz. Jaggery'nin tadı bizim pekmeze benziyor ama pekmez değil. Dediğim gibi şeker kamışından yapılıyor. Şeker kamışından yapıldığı için, doğal şeker olduğu için bunu kullanmak istedim. Evet arkadaşlar, bakın helva kıvamını aldı. İçerisine bademlerimizi de döküyoruz ve ocağımızın altını kapatıyoruz ki daha da pişmesin. Çünkü bu kadar yeterli. Ben bunu iyice böyle yedireyim, karıştırayım. Serviste görüşürüz. Evet arkadaşlar, Kada Prasad yani Atta ka helva, jaggery helvamız hazır. Tariflerimi denedikten sonra muhakkak Instagram adresinden benimle paylaşın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi. Lezzeti katlayın, çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın. Kanalına abone olmayı da unutmayın. Hint mutfağı tarifleri mutfağınıza geldi. Zencefil ve zerdeçalı unutmasak bari. Jalebi tatlısı ve chicken biryani. Bu alemde Chef Esra en iyisi yani. Chef Esra ile Uzak Doğu Mutfağı ayağınıza geldi. Lezzeti katlayın, çeşit çeşit tarifleri sakın kaçırmayın. Kanalına abone olmayı da unutmayın.